Lan kim lan bu şimdi? Bir bu eksikti.
Koş Berke koş. Kurtaralım Kudret abimizi.
Ya öldüyse abi?
Onu o zaman düşünürüz lan, yürü. Kudret abi.
Sensiz olmazdı tabii al yanaklım. Yine bir tarafların oynamaya başladı.
Dal, elinle dal. Kudret abi. Yettim abi. Sık dişini.
Ya sıkacak bir dişi kalmadıysa abi?
Lan bir sus, kas hadi. Nereden biliyorsun öldüğünü?
Ne bileyim abi. Abi, tabut göründü.
Devam, devam et, devam et. Kudret abi. Abi, duyuyor musun beni? Abi gitmedin değil mi? Bizlesin değil mi abi? Dur, dur, dur. Abi.
Geldin mi?
Ha. Uyuyan canavar uyandı yemin ediyorum.
Başın sağ olsun abi.
Dostlarımız sağ olsun. Sağ ol alıyanak.
Abi müsaade edemedim. Vaziyeti öğrenince koştum geldim.
Aslanım benim ulan. Aslanım. Bu sefer de olmadı. Bu sefer de toprak beni kabul etmedi al yanak.
İyi bir şey abi bu. Üzüldüğün şeye bak. Kendimden biliyorum Şerbet abi.
Ölüm. Ölüm. Seninle daha hesabımız bitmedi. Ama bir gün gireceğim koynuna. Kavuşacağız. Ama bugün değil, şimdi değil. Bu cesedin daha işi bitmedi ulan!
Kudret abi, Celal bilmeyecek değil mi yaptığım şeyi?
Bilmeyecek. Sen orasını düşünme al yanak.
Ay, yanlış anlama yani. Ben iyilik yaptığımda bilinmesinden hoşlanmıyorum o bakımdan. Ayıp yani.
Seni yanlış anlamam al yanak. Senin derdinin ne olduğunu biliyorum. Sen ki bu kadar korkmana rağmen beni buradan çıkardın. Beni ne kadar sevdiğini anladım al yanak.
Eyvallah.
Şimdi bana bir telefon verin bakayım. Bu şahıs kim?
Şahıs mı? Yok o normal Berke abi. O da emrinde.
Berke?
Benim. Söyleyin bakalım şimdi. Aldınız mı çocuğu?
Ne çocuğu lan, neden bahsediyor bu?
Güzel. Ben birazdan geleceğim.
Abi gitti gül gibi dedi.
Senden bir ricam daha olacak al yanak.
Buyur abi.
Şimdiki bu mezarı kapatın. Bıraktıkları gibi bulsunlar.
Kim bulacak abi?
Celal tabii ki. Çok değil, birazdan burada olacak. Eğer siz gelmeseydiniz o kurtaracaktı beni. Boş mezarı bir kazsın bakalım. Ha, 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 ha.
Ne film çeviriyor lan bu Kudret manyağı? Müdürüm. Celal Kudret'i canlı canlı gömdü. Sonra Alayanak geldi çıkardı. Bir çocuk muhabbeti dönüyor ama ne olduğunu anlamadım. Şu an Kudret'in evini izliyorum.
Ben sana söyleyeyim ne olduğunu. Mustafa'yı kaçırmışlar. Demek Kudret'in işiymiş.
Şerefsiz. Çocuğu kaçırdı demek.
Sence Mustafa orada mı? Oradaysa müdahale edelim.
Yok yok. Şu an görünürde yok. Belki başka bir yerdedir. Nerede olduğundan emin olunca haberdar ederim seni.
Tamam Sarp, senden haber bekleyeceğim.
Ne işin var burada Kudret Efendi? Burada yaşamadığına göre.
Nerede çocuk?
Şu odada abi.
Siz burada kalın.
Korkacak bir şey yok.
Korkmuyorum ki zaten.
Ha. Cesur çocuksun sen ha? Ne oldu? Evi mi yadırgadın yoksa? E tabii sen daha önce gecekondu falan görmedin. Ama artık biliyorsun. İyidir böyle yerler. Tecrübe olur.
Bana ne yapacaksınız?
Hiçbir şey. Korkacak bir şey yok oğlum. Ben senin amcan sayılırım. Benden sana zarar gelmez. Baban çok eski arkadaşımdı. Beraber çok şeyler yaptık. Kardeş gibiydik.
Madem öyle niye düşman oldun babama?
Aa, bunu nereden çıkardın şimdi?
Baksana kaçırdınız beni.
Oğlum, kaçırma falan yok. Misafir ediyorum seni biraz. Ağırlayacağım seni. Sen yorgunsundur be. Yatağını hazırlatayım mı?
Hayır.
Aç mısın? Yiyecek içecek bir şey ister misin?
Hayır, hiçbir şey istemiyorum.
Oo, babasının oğlu. Babana çok benziyorsun ulan. <laughs>
İşte bu kadar.
Aslında sen kötü adam değilsin, bunu anladım.
Bir şeye ihtiyacın olursa seslen. Ben yan tarafta olacağım.
Tamam. Beni ne zaman bırakacaksınız?
Ama bir sabret be delikanlı. Seninle işimiz yakında bitecek.
Sürpriz.
Telefon hakkını sonra kullanırsın. At bakayım o telefonu. Son zamanlarda çok çıkmaya başladım karşıma.
Sen de karşına çıkaracak işler yapma o zaman.
Aha, ha, şakacı. Bana bak, bana öyle kurtluk durumları sökmez. Fena yaparım adamı ha. Ha.
Abi.
Mustafa.
Bırak. Bırak.
Bırak çocuğu Handan.
Abi.
Oğlum. İyi misin?
Değilim abi. Beni götürmeye mi geldin?
Aynen. Seni götürmeye geldim.
Bunlar bırakmaz ki beni.
Sen hiç merak etme oğlum. Her şey yoluna girecek. Bırak götüreyim çocuğu. Ne işiniz varsa ikiniz kendi aranızda halledin. Çekil.
Senden mi akıl alacağım ulan ben? Handan, al çocuğu odasına götür kızım.
Abi bırakma beni.
Bırakmayacağım oğlum, merak etme. Bu çakallar dokunamayacak sana. Sıkıysa gelin alın lan çocuğu. Ha? Öyle çocuk kaçırmak yok. Öyle yağma yok. Gel.
Kendine gel lan! Neyine güveniyorsun?
Buna güveniyorum lan buna.
Abi.
Bırakın lan beni.
Sarp abi.
Ha! Bırak. Bırak beni. Şşş, attı lan.
Delisin ha. Ha. Niye bu kadar kudurdun? Niye bu çocuğu kendine bu kadar dert ettin? Anıların mı canlanıyor? Bir şeyler mi hatırlatıyor bu sana?
Lan!
Akıllı ol.
Bırak çocuğu gitsin. Ben buradayım. Ne yapacaksan benim üzerimden yap.
Sen başka, Celal'ın oğlu başka. Benim istediğim şeylerin karşılığı sende yok.
Bu mu lan senin delikanlılığın? Ha? Çocuk kaçırıyorsun. Sonra adamım diye ortalıkta dolaşıyorsun.
Sen normalde Celal'ın adamı olsaydın bu lafları söyleyemezdin yüzüne. Konuşturmazdım. Şimdi burada sıkardım senin kafana. Ama benim üzerimde büyük bir hatırı olan biri için önemlisin. Sen ona dua et.
Kimmiş o hatırı olan kişi?
Bir dahakine ağzından çıkanı kulağın duysun, o kadar. Affetmem seni. Alın götürün bu adamı.
Bırak lan! Yürü! Yürü! Bırak! Yürü!
Seninle işimiz daha bitmedi.
Siktir git.
Yeşim. Harap ettin kendini. Sabaha kadar ayaktaydın. Hadi gel uyu biraz.
Mustafa dönmeden uyku girmez gözüme.
Gelecek, merak etme. Celal Baba her şeyi halledecek.
Ya ona bir şey olursa?
Çok korkmuştur kuzum.
Ne oldu, var mı bir gelişme?
Yok. Nerede bu Sarp? Niye gözükmüyor ortalıklarda?
Bir arayayım baba. Alo Sarp, neredesin?
Ne olmuş? Neredeymiş?
Baba sen konuşsan daha doğru olacak.
Niye?
Bir baksan baba.
Alo.
Alo ona, alo Celal. Ne o, sesin biraz gergin geliyor. Bir sıkıntı mı var?
Ulan Kudret. Bunun yanına bırakmayacağım senin.
Öyle mi diyorsun? Senin zamanında yaptıkların hep yanına kaldı. Benimkiler neden kalmasın? Sevdiğini kaybetmek neymiş? Sen de anla Celal.
Sarp nerede?
Ha, o Sarp acayip bir çocuk. Her köşeden o çıkıyor. Gözüme batmaya başladı. Ayağıma fazla dolanıyor. Ha.
Ulan Sarp'ı öldürdün mü yoksa ha?
Yok yok. Henüz değil. Sarp sırasını beklesin. Ondan önce küçük bir işim var. Buradaki küçük parantez içinde Celal. Anladın sen. Aa.
Alo, alo! Mustafa! Dokunamayacaksın lan Mustafa'ma.
Ceyhan oldu. Bir şey mi yapmış Mustafa'ya?
Bir şey yok. Ya dur bir Yeşim ya. Allah aşkına bir dur ya.
Baba. Sarp.
Kudret'in eline düşmüş belli ki.
Baba ne oluyor? Ne yapıyor bu adam?
Bilmiyorum. Melek bilmiyorum yavrum.
Bilmiyorum diyeceğine yapsana bir şey. Durma sana böyle. Kurtar oğlunu.